وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يأكلن أحدكم بشماله ولا يشربن بها فإن الشيطان يأكل بشماله ويشرب بها. Sizden biriniz diyor, gençler iyi dinleyin. Sizden biriniz soluyla yemesin ve soluyla içmesin. Soluyla yediği müddetçe, soluyla içtiği müddetçe ne olur diyor? Şeytana yedirmiş olur. Solla yemeyin. Almanızı, vermenizi, yazmanızı, vurmanızı, etmenizi solla yapıyorsanız yapın. Fakat yemenizi, içmenizi illaki sağla yap. Tamam gençler. Diğer bir hadiste لَيَأْكُلَ أَحَدُكُمْ بِيَمِينِهِ. Sizden biriniz diyor sağıyla yesin. وَلْيَشْرَبْ بِيَمِينِهِ. Sağıyla içsin. وَلْيَأْخُذْ بِيَمِينِهِ. Sağıyla alsın. وَلْيُعْطِ بِيَمِينِهِ. Sağıyla versin. فَاِنَّ الشَّيْطَانَ يَأْكُلُ بِشِمَالِهِ وَيَشْرَبُ بِشِمَالِهِ وَيُعْطِي بِشِمَالِهِ وَيَأْخُذُ بِشِمَالِهِ. Çünkü şeytan diyor soluyla yer, soluyla içer, soluyla alır, sol eliyle verir. Çocuklarınız eğer öyleyse şimdiden alıştırın arkadaşlar.